Atom numarası soy gazdan bir eksik olan X atomu için eğer bu soy gazımız helyum ise helyumdan bir önce gelen element hidrojendir. Eğer soy gazlarımız helyum dışında neon, argon veya diğerleri ise o halde bunlardan önce gelen elementlerimiz halojenler olur. Mesela flor gibi, klor gibi. Dolayısıyla değerlik elektron sayısı kesin olarak 1 denilemez. Değerlik elektron sayısı burada 1 olan hidrojendir. Diğer elementlerin değerlik elektron sayısı 7'dir. Bu ifade yanlıştır. Eğer helyumdan önce gelen elementimiz hidrojen ise bir ametaldir ancak halojen değildir. Bu ifade de yanlıştır. Soy gazlardan önce gelen elementler hidrojen veya halojen ise bunların her ikisi de ametallik özellik gösterir. Bu öncül doğrudur. Doğru cevap C seçeneğidir.